Evet, merhaba değerli dostlar. Onur abiniz Twitch'te Gold olma yolunda ilerliyoruz. Solo, bu sezon solo oynadım ve çok güzel bir sezon geçti benim için. bir on altı K D'm var şu ana kadar ve ilk defa kaç sezondur gelemediğim yere geldim. Nereye geldim? Tabii ki Silver birin dibindeyim. Gold'a yaklaşık beş maç kaldı. Ee, bu gece çıkamam büyük ihtimalle ama çünkü üç maçtan sonra heyecan yapıyorum artık. Bırakayım falan diyorum. Villa geldi, güzel, defanstayız. Umarım takım güzel gelir. Gold olmuş hemen hemen herkes. Ee, iki karşıda var, bir bizde var. Gerisi hep bronz. Pekala. Dokkaebi'yi engelleyelim hocam, çalmasınlar. Monty dendi. Ben Dokkaebi'yi niye engelliyorum? Çünkü Dokkaebi çaldırması bir. Aslında nerflendi ama ikincisi en kötüsü benim için. Kameralara bakamıyoruz. Gıcık oluyorum. Doktor istemediler. Çünkü doktor kullananlar çok pik yapıyor. Support düşünüyorum oynamayı. Ee, tel örgü C dört mü denesek? Evet. C dört deneyelim. C dört var herkeste. Ben tel örgü geçeyim o zaman. Çünkü tamam hocam. Herkes şey aldı. Ee, üç C dört olurduk. Bak dört C dört, beş C dört olacaktık. Lezyon var gerçi ama olsun. Biz yine kapıyı pencereyi tutalım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
İlkini buraya atacağım. Diğer iki tanesini Mira'ya atacağım. Mira'yı o yüzden ellemiyorum.
Be advised, Op four has found a bomb.
Burayı atalım. Buralara atmamız lazım arkadaşlar. Bu bar arkasında oynayan için ama bu... Peki nereye gitti? Bir tane daha var. Bu bar arkaları için yani şu altların da açılması lazım ama açmıyor kimse şu an.
Ten seconds. Down to five seconds. Op four has located a bomb.
Miralara gidelim.
Device activated.
Camera in position.
Place device.
Camera feed up and running.
Set barbed wire.
Astronomi. One astronomy. Arkadaşlar hiç shotgun olmadığı için sıkıntı oluyor işte. They have nomad. One top main.
Demon's dead. Osa ninety, Demon's dead. Sesi alamadım. Devam edelim kameralardan verme. One balcony. Osa. Sorry sorry. Osa top red. Behind the shield. Osa. Peeking ninety. Top red. Still here. Study droning. Geç kaldı geç. Kamera arıyor, buldu. Playtime.
fifteen seconds. Friendly, last operator standing. All friendlies were eliminated.
Nice try.
Mission failure.
Yani burada Sif yani Osa aldı, sıkıntı yok. Dokkaebi olmaması güzel. Çok kapalı oynadık. Hiç roamer'ımız olmadı. O yüzden onu halledeceğiz şimdi. Dokkaebi çaldıracağım. Osa seçiyorlar. Çünkü neden? Diyor ki Osa diyor iyi oynadı diyor. Ya Osa oynasın abi. Gene oynasın Osa. Sıkıntı yok ki sen oyna. Dokkaebi, evet Dokkaebi banlandı. Çok güzel. Ben gidiyorum. Şeyden geliyor. Astro'dan geliyorlar. Ee, Nomad'le falan geliyor. Onları halledeceğiz. Bir şekilde yapacağız. Şimdi benim hızlı bir şekilde main e, red red'le main'i karıştırdım. Red'den aşağı inmem lazım. Aşağıda saklanalım. Yetişebilirsek. Roamer'sız olmaz bu işler. Roamer ne olacak abi? Ya Roamer yani işini yapsın.
Protect the bombs.
Ölmesi hiç önemli değil.
Be advised, Op four has found a bomb.
İyi dronelamadı beni. Buradan biri gelecek demek ki. Kameraya göre alacaklar şimdi. O zaman biz gözüktük zaten. Hiç rahat oynayabiliriz. Hatch'leri açalım.
Five seconds and counting.
C dört koydu ama C dört gözükür reis.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Gene reload şeyi var burada. Astro girdi hocam, yürü. Ah be! Osa. Bu nereden duydu beni? Lan şans kısmet. Abi üç, beş üç yapıyoruz.
One Op four remaining.
İyi bari. Ne kadar uzun sürüyormuş ya. Biz altta açma işi yapsak kayıt hemen atar yani, çalışır.
Friendly, last operator standing.
You can enter the vault.
Main. Ya ateş ediyor, yerini belli etme lan. Arkadan kasadan gelecekti.
Nice.
Op four eliminated.
Well played.
Mission successful.
Açıyı güzel tutmuş hocam. Hiç ben görmedim. Nasıl vurdu? Abi bakı gördüm de pencere kırıldığını duyuyorum. Şeyi duyamıyorum gerisini. Yani girip girmediğini anlayamıyorum. Alta ses bu, bu, bu geldiği için anlayamıyorum. O anlaşılmaz. Ah. Thatcher'ım tamam, Thatcher olsun. Kavere banlamadılar çünkü alırız onu her türlü diyorlar. Olsa çok iyi oynuyor yani. Sesi iyi alıyor. Alma konusunda iyi, yoksa başka konuda iyi değil. Pulse oynayabilirim burada aynen. Cama yaklaşırlarsa ama hep burada da şansıma ölüyorum ya. Daha efektif bir şey mi oynasak acaba?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Umarım shotgun var diyecektim.
Swapping.
Op four has located the bomb. Plan your defenses accordingly.
Here's a memento.
Here's a memento.
Ten seconds. Five seconds and counting.
Deploying razor wire.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Here's a treat. Passing it!
Aha.
I'm reloading.
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser. Op four, last stop standing.
Osadet.
Spotted. Friendly disabled the defuser. Mission successful.
Orada kaçtık ama iyi olmadı. Ah. Blitz almışlar. Severim Blitz'i. Kapkan alındı aynen. Nereye alacağız? Ben de lezyon alayım ya. Ha dur. Biz ataktayız. Ha biz ataktayız lan. Unuttum, pardon, özür dilerim hocam. O zaman e, Ace alacağım kimse yoksa. Knight'i açacağım önce. Knight'i açacağım. Oradan sızarız diyorum içeriye. Ying var. Diffuser'ı inşallah bize vermez.
Need to use your drone to locate a bomb.
Buraya çıkalım. Arani var.
Be advised your drone has located a bomb.
Doktor var.
Ten seconds to insertion.
Sonuncusu kim? Kamera mı?
Five seconds.
Bakacağız.
Proceed to bomb's location and defuse it.
I'm more than happy letting the wrecking balls go first.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
Great. There won't be anything left for you.
Kamera nerede lan?
Activating shock drone.
Changing mags. Selma sequence activated.
Yardıma gidelim.
Swapping mags. Deploying Claymore. Set.
Benim drone nerede hocam? Drone yok mu başka?
fifteen seconds remaining. ten seconds left. The defuser is no longer in your possession. Five seconds left. One friendly operator remaining. Time limit.
Çok bekledik, çok. Çok bekledik. Ya çok bekledik. Çok bekledik. Ying taktiği.
Shotgun da olur ama bir buçuk iyidir ya. Bir buçukta kalsın. Açıcımız yok yine.
Need to use your drone to locate a bomb.
Evet, zor yani, takımımız biraz şey oynuyor. Ben hani bir şeyler yapayım dedim. Aç, aç, Ace'le Mace'le ama
Be advised your drone has located a bomb.
Lezyon var, Azam var. Karşı biraz daha biliyor gibi sanki, bilemiyorum ama.
Ten seconds to insertion.
Açıcı mı alsak yine ya?
Five seconds to go.
Açıcı alalım ya, boş ver dur. Ying taktiği yapmayalım.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ne oluyor lan? Pulse var, tamam. Aha çok iyi. Nice.
Changing max!
Bringing hell online.
Lan camı açsaydınız bari be. Vente cover me.
Op four last operator standing.
Nice.
Op four Mission successful.
Cam bile az kırmışlar. Dehşet takım. Sonradan açılıyor. Aynı yere alacaklar. Full kapatmaları çok iyi aslında. Orayı hiç açmayacaksın. Orayı yinkleyeceğim. Pulse var. Ee, nasıl yapılır bilmiyorum. Aruna'ya gerek yok hocam ya. Ben hep vardı seçiyorum ama hiç gelmiyor. Toprak! <laughs> Allah Allah ya. Çocuk manyak. Delirtti beni. Aşağıya alacaklar sanki.
We need to locate a bomb.
Bilmiyorum. Bana kitchen gibi geldi. Caveira.
Your drone has found a bomb.
Caveira var, Demus var.
Ten seconds before insertion. Five seconds to insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Demus senle beraber işte dedik ama. Demus'un şöyle şey var mı acaba? Ah be! Vururum dedim ama. Aruni dead. Hiç drone yok. Kesin interrogation gelecek. Allah kahretmesin.
One Op four remaining.
Maybe plant. Maybe plant.
Deploying code.
Defuser is online and active.
Hile mi lan bu çocuk? Bu hile sanki. Bunu izlesek mi?
Swapping mag.
Op four eliminated.
Boşver izlemeyelim ya. Almışken gidelim. Orada <sighs> bekle. Ben hiç fark etmedim içeri girdim ya. Niye öyle bakmadılar hiç? Enteresan ya. Ee, Demus da hiç benimle ilgilenmedi ya. Onun için geçtim oraya hiç. İnsan bir bakar yok. Öyle hiç dert tası yok kimsede. Oba. Hocam Gold'a çok az kaldı. Yemin ediyorum. Gold'a çok az kaldı. İnşallah bu, bu akşam gold olurum. Bu akşam gold olurum. Beni kimse tutamaz. <laughs>